O doktor bana omega 3 kullan dedi. Eczacı omega 3 kullan dedi. Arkadaşım omega 3 kullanmalısın dedi. Peki herkes neden omega 3 öneriyor? Omega 3'ün romatolojik hastalıklardan tutun da diyabete kadar, çocukluk çağı zeka gelişiminden tutun da kronik bazı hastalıklara kadar birçok alanda faydası var. Ama bunları bir bir akılda tutmak mümkün değil. Dolayısıyla 3 ana özelliğiyle omega 3'ün faydalarını özetlemek gerekli. Birinci faydası beyin gelişimine ilişkin. Yani omega 3 beynimiz için olmazsa olmaz bir element. İkinci sıradaki önemli faydası ise kalp sağlığı ile ilgili. Yani biz kalbimizi krizden, damar tıkanıklığından korumak istiyorsak omega 3'ü kullanmalıyız. Üçüncü sıradaki etkisi ise antienflamatuar etkisi. İleriye yönelik osteoporoz hastası olmak istemiyorsak, romatolojik hastalıklara kapılmak istemiyorsak, damarımızı korumak istiyorsak, immün sistemimizi desteklemek istiyorsak biz omega 3'ü kullanmalıyız. Bu üç özellik bile omega 3'ü kullanmak için oldukça yeterli.